Bir sorum olacak. Aczmendi ilk çıktığında cemaat olarak kendini tanıtıyordu ve cemaat olarak biliniyordu. Ne zaman tarikat oldu? Tasavvufta icazet olmadan postnişin olmaz. Hacı Efendi icazet veren oldu mu? Olduysa kimdir? Bir de üstadın zaman tarikat zamanı değil sözünü nereye koymak lazım? Risale-i Nur hareketinin bir tarikat hareketi olduğunu Risale-i Nur'un çok yerlerinde yazıyor. Telvihat-ı Tis'anın sondaki zeyilde, 26. sözün sonundaki zeyilde, efendim Mesnevi Nuriye'nin 10. Risalesinde, daha bunun gibi birçok yerlerde Risale-i Nur hareketinin bir tarikat hareketi olduğunu, seri-ü seyir olan bu zamanın evladına kolay bir tariki ihsan etmek rahmet hakimenin şanındandır diyerek ta 1921'de Risale-i Nur'un telifinden 4-5 sene evvel 1921'de Yuşa Tepesi'nde, İstanbul Yuşa Tepesi'nde yazdığı Mesnevi Nuriye'de bunlar yazılı. Ve bunun devamı aynen Risale-i Nur'a intikal etmiş, devam etmiştir. 26. sözün zeyli gibi inkarı, tevili mümkün olmayan bir noktada Risale-i Nur hareketinin bir tarikat hareketi olduğunu, 4 hatveden ibaret olduğunu yazıyor. Biz Aczmendi olarak ilk çıktığımız günden itibaren hiç değiştirmedik sözümüzü, devam ediyoruz. Risale-i Nur hareketi bir tarikat hareketidir. Risale-i Nur hareketi bir tarikat hareketidir. Mürşidi olan, evradı olan, hatta kendine mahsus kıyafeti bulunan bir tarikattır. Mürşidi Hazreti Bediüzzaman'dır radıyallahu anh. Efendim evradı vardır, biliniyor. 5 vakit namazın arkasına tesbihatlarımız vardır. Akşamla yatsı arasında Nakşibendi, Aczmendi hatmesi vardır.
Evet. Tasavvufta iki çeşit yol var. Birisi normal bilinen, herkesin bildiği bir tarikat usulüyle intisap almak vardır. Yani Mürid Efendi gider Şeyh Efendi'ye ben size intisap ediyorum der. O da onun intisabını kabul eder, ona ders verir. Bu suretle bir intisap vardır. Bir de musafaha suretiyle intisap vardır. Bir de musafaha suretiyle intisap vardır. Bu Gümüşhanevi Hazretlerinin Tarikatlarda Usul kitabında gayet net olarak yazar. Musafaha suretiyle. Risale-i Nur hareketi Üveysî bir harekettir. Üveysî bir harekettir. Üveysiyette mürşidinin bizzat yanında olmak mecburiyeti yoktur. 100 sene, 200 sene, 500 sene evvelinden birisinden irşat alabilir. Üveysi tarz böyledir. Büyük Üveysiler, Nakşibendi Hazretleri büyük Üveysilerdendir. Gavs-ı Geylani büyük Üveysilerdendir. Hazreti Bediüzzaman da büyük Üveysilerdendir. Kendisinden evvel İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynül Abidin, Gavs-ı Geylani, Abdülkadir Geylani Hazretleri ve Hazreti Bediüzzaman. Bizim silsilemiz böyledir. Üveysidir yani, Üveysidir. Ve Sultan Hazretlerinden, Üstad Hazretlerinden Sultan Feyzi Hazretleri almıştır. Risale-i Nur hareketi bir irşat hareketidir. Risale-i Nur hareketi bir irşat hareketidir. Bir felsefe hareketi değildir. Yani insanları ikna etmek, ilzam etmek, püskürtmek, yok onları dilsiz hale getirmek, onları ikna etmiş olmak falan. Bunlar bizim mesleğin süpürge nevinden olan şeylerdir. Yani bir insanın elinde bir süpürge olur. Bir yere gideceği zaman yolun üzerinde pislikler olur, guburat olur, bir şeyler olur. Onu süpürür, kenara atar ve yola devam eder. Bizim elimizde hüccetler, bürhanlar böyledir. Yani Risale-i Nur'daki hüccetler, bürhanlar asıl değildir. Asıl maksat irşattır. Risale-i Nur hareketi bir irşat hareketidir. Ama deliller ve bürhanlar menfez açmak içindir. Yoksa asıl mana, asıl maksat değildir.
Evet, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Böyle dolma, ağızdan dolma lafları bırakmalı da Risale-i Nur hareketi İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynülabidin, Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, Hazreti Bediüzzaman radıyallahu an gibi silsilesi olan, Üveysî silsilesi olan bir harekettir. Risale-i Nur tarikat zamanı değil. Ve bu meseleleri okumuyorsunuz, merak da etmiyorsunuz, ne söylediğimizi de anlamak istemiyorsunuz. Bu meselede bir kitap yazmışız biz. Risale-i Nur İrşad Hareketi'dir diye. İrşad Kapısı, Risale-i Nur İrşad Kapısı diye kitabımız vardır. Oradan bakarsanız bu meselelerin hepsi halledilmiştir. Hazreti Bediüzzaman bu sözü birkaç yerde ve tam isabetli olarak kullanmıştır. Bir, mahkemelerde kullanmış. Takrir-i sükun kanununun meriyette olduğu ve ben tarikatçıyım yahut talebeyim, yani müridim veyahut da intisaplıyım tabirinin idamı gerektirdiği mahkemelerde konuşmuş Üstad Hazretleri. Bu biz burada mahkeme oluyoruz, biz burada tarikat dersi vermiyoruz manasında. Şimdi tarikat zamanı değil, biz mahkeme oluyoruz. Ne soruyorsunuz bana? Bir, o manada sormuştur, söylemiştir. İki, tarikatın üç devre, Risale-i Nur'un üç devresi var. İrşad hareketinin üç devresi var. Birincisi, tahkik imanın neşri, ehl imanı dalaletten kurtarmak. Bu devir tarikat devri değil. İkincisi, Hilafet-i Muhammediye'yle şeriatı icra ve tatbik etmektir. Tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnet seniyenin ihyasına çalışmaktır. 5. mektup. Bu devir tarikat başladığı zamandır. Yani bu Risale-i Nur hareketi normal herhangi bir alimin oturup da hele bir şeyler yazayım dediği bir hareket değil. Bu hareket Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini ortadan kaldırmak için sahibimiz, Rabbimiz tarafından gönderilmiş bir harekettir. Çocuksu heveslerle, ağızdan dolma laflarla bir yere varılmaz. Adam olup güzelce anlamaya çalışmak lazım.
Risale-i Nur hareketinin üç devresi var. Birisi tahkik-i imanın neşri ve ehl-i imanı dalaletten kurtarmak. İki, Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik etmek. Bu tarikat devresidir işte. 5. mektupta yazıyor bu. Ondan sonra Dünya İttihad-ı İslam davasını tahakkuk ettirmektir. Bu devreleri güzelce bilirseniz bu suallerinizin cevabını kendiniz vermiş olursunuz. Bu mesele uzun bir meseledir. Arzu ederseniz Risale-i Nur İrşad Kapısı kitabımızı alır, oradan bakarsınız aziz kardeşim. Hakikati arayan adam, selamünaleyküm, aleykümselam. Efendim Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu ve Muhyiddin İbnül Arabi Kuddise Sirruhu Hazretleri gibi birçok şeriat ve tarikat büyüklerinin eserlerinde şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır sözünü Risale-i Nur açısından nasıl anlamalıyız? Allah razı olsun. İşte ben size söyledim, bizim şeyhimiz var. Biz Üveysî olarak İmam Ali'ye bağlıyız. Doğrudan doğruya. Üveysiyet. Üveysiyetin ne olduğunu oku, öğren, ondan sonra bu suali sor. Yani intisabın bir vicahi olarak tarzı vardır, bir de üveysi olarak tarzı vardır. Hazreti Bediüzzaman kendisinden 900 sene evvel Hazreti Gavs-ı Azam'a intisap etmiştir. O da İmam Zeynül Abidin, o da İmam Hasan, İmam Hüseyin ve o da İmam Ali radıyallahu an Üveysi olarak intisaplıdır. Bizim intisabımız böyledir. Bunun başka türlü olanı herhangi bir tarikattan birisi birine intisap eder. O şekildir. Üveysiyetin tarzını öğren, ondan sonra konuşalım.